En edepsiz, en ahlaksız, en onursuz programlar bu coğrafyada en fazla reyting alıyorsa onlar şeytanın ekran karargahına geçmişler, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetini taşlıyorlar. Füzeden daha tehlikeli şeyler atıyorlar. 8-10 yaşındaki Fatıma'nın, Zeynep'in, Muhammed'in kalbine vuruyorlar evladını, sen duruyorsun. Sonra ellerimizi kaldırıyoruz. Ya Rabbi, Muhammed Aleyhisselam'ın avucundaki toprakları Ebu Cehil ordusuna isabet ettiren, füzeden daha müessir kılan Allah'ım, dualarımızla küfrün ordularını dağıt, dağıt Kudüs'te, dağıt Türkistan'da, dağıt Arakan'da, dağıt Rus'u Libya'da ya Rabbi diye yalvarsak, Allah Azze ve Celle dualarımızla attığımız sözü, kelamı, madde ve mana planındaki silahları Bedir'deki gibi müessir kılar mı? Kılmaz. Önce Bedir ruhunu kuşanmalı. وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Göreceksiniz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin avucunda bir toprakla bir orduyu dağıtan Rabbim senin duana icabet edecek. Niçin Enfal suresinde Allah Azze ve Celle bize Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin küfre bir avuç toprak atışını anlatıyor. Sen Bedir'deki o eli, Bedir'deki o duruşu kuşanırsan Allah Azze ve Celle o zaman bir hali başka bir hale çevirecek. Göreceksiniz, dünya başka bir dünya olacak kardeşlerim.